Merhaba arkadaşlar. Şu pulsarların ekrandaki anahtar işareti silme işi nasıl yapılıyor onu size göstereceğiz arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar şurada gördüğünüz M harfi var. Şuna önce böyle basılı birkaç saniye tutun arkadaşlar. Ama şu kontağı gördüğünüz gibi daha açmadık arkadaşlar. Tahmini bir on saniye on beş saniye falan tuttuğunuz zaman arkadaşlar şimdi kontağı çevirin arkadaşlar. Hala tutmaya devam ediyoruz arkadaşlar. Bunun herhangi yani belli bir süresi yok. Evet arkadaşlar, şu anda gördüğünüz bu anahtar işareti gidip geliyor şu anda. Şöyle yanıp söndüğü zaman bu S harfi var arkadaşlar. S harfine de basılı tutuyorsunuz. O sönüyor arkadaşlar. Bilginiz olsun. Şu anda tekrardan yapacağım arkadaşlar. Şu anda kapatıp yeniden açacağım. Hani size göstermek için öyle yaptım. Evet arkadaşlar, şu anda tekrar gösteriyorum. Şu anda basılı tutuyorum gördüğünüz gibi. O yanıp söndüğü zaman o S'ye basmanız gerekiyor. Yoksa tekrardan aynısını yapmak zorundasınız arkadaşlar. Evet arkadaşlar, şu anda yanıp sönüyor. Şu anda S'ye basıyorum arkadaşlar. Basılı tutuyorsunuz arkadaşlar o işaret gidene kadar. Tamamdır arkadaşlar, şu anda gitti. Arkadaşlar gördüğünüz gibi işaret kapandı. Şu anda tekrardan kontağı kapatıp açacağım. Şu anda gördüğünüz gibi arkadaşlar, evet şu anda bak demin şurada ışı, anahtar işaretimiz vardı. Şu anda işaretimiz yok arkadaşlar. Dediğim gibi bu şekilde arkadaşlar. Bir de önümüzdeki günlerde şu saat ayarını da göstereceğim arkadaşlar. Videoyu beğendiyseniz kanala abone olup beğenmeyi unutmayınız arkadaşlar. Hepinize iyi günler. Tekerinize taş değmesin arkadaşlar.